Merhaba arkadaşlar. kırk üçüncü bölümle karşınızdayım. Şimdi Ken ayakta yemek yemeye gidiyor. Gecenin sabahın üçünde. Şöyle bu evle ilgili unuttuğum bir şey vardı. Üst katı çıkacağız dedik biliyorsunuz. O zaman bize şey lazım. Merdiven lazım. Duvarı oraya koyacağız. Parçaya gitmiyor. Şöyle koysak oluyor mu? Oluyor. Süper. Tamam. Merdiveni koymamızla birlikte birazcık ihtiyacımız arttı ama önemli değil. Bunu tasarımsal olarak şey yapalım. Ee, hazırlayalım. Burada ilginç bir şey söyleyeceğim. Şurası indoors diye geçiyor. Yani e, iç içi, bina içi. Ama bakın burası, şurası outdoors, dışarısı. Fakat burası under roof diye geçiyor. Çatının altı. Henüz daha şey olduğu için, kapanmadığı için duvarlarla orası o şekilde. Neyse, o tasarımımızı da hallettik. Merdiveni de bitirdi bu arada arkadaş hızlıca. Eksik olmasın. Ken e, hariç diğerleri bir kişi daha uyandı. Ken hala uyumuyor. Çok ilginç. Ne yapacak ki acaba? Hı, elektrik sıkıntımız yok. Güzel. Buradan sıcaklığı idare eder. Güzel. Şu Ken'e bir üst kıyafet bulabiliyor muyuz? Bakayım bir. Şöyle. Antibiotics. Bunu bulduğumuz çok iyi oldu. Artık hastalıklara karşı antibiyotiğimiz de var. Az da olsa. Burası devre yapıyor. Ama bizim C P U'muz eksikti. Ve power cell'ler için daha enerji kristali toplamamızı bekliyor. Bizim C P U'muz var mı elimizde? Bir bakayım. Yok. Mech core'umuz da yok. Güzel. Şimdi C P U bize niye lazım göstereyim. Ee, şöyle değil.
Bu üçünü de değil. Heh, burada. Bakın bunun için iki tane C P U gerekiyor. Eksik olan tek şey de o. Bundan bir tane daha yaparsak e, daha hızlanabiliriz yani. Şimdi biz C P U yapabiliyor muymuşuz? Malzemesi olarak konuşuyorum tabii. Ona bakalım. Şöyle, evet, yapabiliyormuşuz. Harika. Ee, şimdi o onu yapma emrini verdik. Yapacak adama da emir vermemiz gerekecek. Jack araştırmalarına devam ediyor. Aferin sana Jack. Bizim hayvanlar da asayiş Berkemal harika. Et durumumuz güzel, fena değil. Deri durumumuz da fena değil. Şimdi biz kıyafet aramamıza geri dönelim. Burada ne vardı? Power cell'ler var. Güzel ve manörler var. Ha. Pantolon var elimizde. Sentetik. Başka o power farm, e, çiftçilikte beşe gelmiş. Şurada madenimiz var. Hmm. Evet, silikon var yani maden olarak. Manürler buradalar. Yani şu bölümde yok. Burada var mı? Burada yok. Burada var mı? Kontrol edelim. Burada da pantolon var. Olmadı. Hem de kötü durumda pantolon var. Bize üst lazım. Burada ne varmış? Burada, evet, burada var işte. Burada bir ceket var. Gene Kencim gel bakayım sen buraya. Gel buraya. Neredeydi o ceket yalnız? Bir saniye, kaybettim ceketi. Hı, şurada, evet, evet. Burada. Gel, gel bakalım. Ceketi bir giy. Gene bir ceket bulduk böylece. Adama bakın, şöyle adam cız cıbıl dolanıyor ortalıkta yoksa. Hı, şöyle. Tamam, bunu da hallettik.
V G Armor'da araştırmamızı tamamlamışız. Şimdi Ken ne yapıyor? Araştırmaya geri döndü. Pardon, Jack geri döndü. Ne araştırıyor? Belli mi? Oo, sunucu mu araştırıyor sanki o? İlginç. Buna bir bakalım o zaman. Durumlar neymiş? Evet, turşuyu araştırıyor. Ondan sonra deri deriden yapılmış zırh. Bizim şu masa ne istiyordu? Bir saniye bakayım da. Bu ne ya? Ha, yok, ona hiç gerek yok şu anda. <laughs> Çürümüş eti koyup vahşi hayvanları oraya çekiyormuşuz. Evet, şu lazım bana. Bunun için de C P U bir tane lazım. Yani ben ilk ürettiğim C P U'yu bunu yapmalıyım. Ondan sonra o C P U'larla da e, bu taşıma aletinden, yani drone'dan yapmam, yapmayı planlıyorum. Tabii birisi bir zahmet gelir de şuraya şey yaparsa. Bakayım crafting'de hangisi iyi? Hangisi daha iyi? yirmi benzin yokmuş. Niye yok? E, muhtemelen elektrik üretimine koydu. Bitirdi. Neyse, onu yaparlar herhalde. Yiyecek yapıyor. Tamam. Buradan neye bakıyor? He. Hmm. Güzel. Toplu komut verebiliyormuşuz. Hı, turşu da bulundu. Jack son söylediğimiz araştırmaya başladı. Şimdi eğlence de yok. Üretim. Tamam, peki.
Tamam, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bana crafting lazım. Bu birmiş. Shine. Yani alkol içeceği buldum. Neyse, ne diyordum ben? Toksik ash. Zehirli kül varmış. Bu hiç iyi değil. Eyvah eyvah. Başımız belada. Bu toksik kül. Aa, tepemize kül yağıyor. Evet. Evet. Nereden çıktı bu kül ya? Eyvah eyvah eyvah. Bela geliyorum demez. Geldi. Baksanıza. Hem de ne biçim her yere yağıyor toksik kül. Eyvah eyvah. Hiç iyi olmadı bu. Al başına belayı. Canım sıkıldı bu duruma. Neyse, crafting bir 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 beş Tola beşmiş. Tola beş. Nova kaçmış? üç sıfır üç. Tamam, Pola. Pola ablamızı şey yapacağız. Pola ablamız ne yapıyormuş? Yemek yemek yemeğe gidiyor ama bunun durumları hiç iyi değil. Tamam, lazım olan adam bana kafayı sıyırma moduna girdi. Neyse, bu kül hala yağıyor mu? Hala yağıyor. Oo. Gerçekten eyvah eyvah. Polacığım yemeğini ye, sonra gel bana çip yap. Umarım uzun sürmez bu toksik külün yağması. Şimdi saat dokuz oldu. Bunların yatakları geliyor.
Yani beklemekten başka fazla yapacak bir şeyim yok. Çünkü Polo'nun yemek yemesi gerekiyor. Yiyecek. Yemezse zaten dağıtmaya yakın iyice dağıtacak. O yüzden Polo'nun yemek yemesini beklemem lazım. Bir de Polo'da rahatsızlık var. Neymiş? Allah Allah. Oo, bir de ağrısı başladı. Biz Polo'yu bir şey yapmaya da e, göndermeye çalışayım. Burada bize C P U yap diyeyim. Eğer yapabilirse Polo. Heh, bir Raka'nın kafayı dağıtması eksikti. Şimdi bana hiç olmazsa bir tane C P U lazım. Polo onu yapıp da ondan sonra kafayı sıyırsa çok sevineceğim ama o Polo'nun hareketi yüzde elli beşe düştü ya. Bu tabi şu anda nefes alma sıkıntısı yaşıyor. Umarım durum daha kötüleşmez. Bayağı da bir ağrısı var Polo'nun. Oo, bu şeyden dolayı iki kişi daha rahatsızlandı. Sen hala alacağını almadın mı ya? Niye geri dönüyorsun ki şimdi? Oh, Nova da gitti. seksen altmış, doksan doksan. Ha, bu da ilginç. Bunda beyninde Euroforia varmış. Bunda ne varmış? Bunda eh, işte bir şey yok. Bunda da pek bir şey yok ama bu bunlar rahatsızlanmışlar. Rakka da öyle. Sağlam iki adamımız kaldı sadece. Kendine Polo. Polo sen uyudun. Aferin uyu tabi de. Sen uyuyunca bizim C P U ne oldu? Yaş oldu. Aha bir dakika. Buraya başka birisi gidiyor. Ha, Polo gidiyor. Uyumamış. Ha, ben Polo uyudu zannettim ya. Pardon pardon. Pardon o e, şey. Polo çipi yap bakalım yapabilecek mi? Heyecanla bekliyoruz. Bakalım bu bölüm bitmeden bir C P U'muz olabilecek.
Raka kafayı dağıtmaya ramak kalmış. Şimdi üç, beş, iki kişi hariç herkes uyuyor. Biri Rakka, biri Polan uyanık olanların. Rakka bize çip yapıyor. Oho, çip bitecek de ben göreceğim. Polan'ı yapıyor. Rakka ne yapıyor? O da yemek yemeye çalışıyor. Ye, ye bak. Bakalım ye. Evet, şöyle bakalım ortalığa. Uuu, havanın berbatlığı aynen devam ediyor. Her yere kül yağıyor. Bu kötü oldu bu. Millet habire hastalanıp duruyor. Haklı olarak. Şimdi Pola bir Pola çalışıyor. Aferin Pola sana, çalış bakayım. Yap o C P U'yu. Şimdi bekleyelim bakalım. Herkes uyuyor galiba, değil mi? Bir Pola kaldı. Evet. Pola hariç herkes uyuyor. Evet. Hiç böyle görmemiştim haritayı. Bu kadar kırmızı. Şuraya bakın. Ama sanki yavaş yavaş geçecek. Umarım. Biliyorum. Şu anda Pola hala çalışıyor. İşi yarı yarıya bitirmiş. Biz o işlemciye kaç tane demişiz? Bir tane demişiz galiba. En az üç diyelim de. Bakayım. yirmi beşe gidelim. Heh, tamam. Evet. Geri kalan Zevat uyandı. Berbat havada çalışmaya çalışıyorlar.
Ee, neymiş? Vincent ne yapıyormuş? Ha, o fermentasyon fıçısıyla girecek. Nova yemek yiyecek. Polo tabi artık da- dağıtmasına az kaldı Polo'nun. Polo maalesef işlemci bu bölüme yetiştiremedi ama yarıdan fazlasını yaptı. Eğer dağıtmazsa o arada önümüzdeki bölümde Polo'nun e, şeyimizi, C P U'muzu bitirdiğini göreceğiz kısmetse. Evet. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.